Neyse abi. Ya o kilolu muhabbet de şey abi, bilmiyorum size denk geldim yani. Body yapanların bence %90'ı böyle. Biraz saman kafa oluyor. Kendileriyle çok ilgileniyorlar yani. Onu demeye çalışıyorum. Kendileriyle acayip ilgileniyorlar ya. Kendileriyle ilgilenmekten başkasıyla ilgilenmeye halleri kalmıyor. Ya da beyinleri kalmıyor. Geliştirmemişler o tarafı. Ondan sonra ya buna mı bakıyor bu ya? Ben o kadar vücut yapıyorum falan. Bana ne, bana mı vücut yapıyorsun? Pezevenk siktir git amına koyayım. Biraz konuşmayı öğren. Neyse abi sinirlendim de yani. Anladınız abi. Ha spor yapmayın demiyorum yani. Spor yap tabii ki de. Artık demiyorum ne amına koyayım. Benim ne dediğimin bir önemi yok abi. Dertleşiyoruz işte. Ben de spor yapıyorum ama hayatım boyu bu çok önemli bir şeymiş gibi de yapmıyorum yani. Siktir git ne yapayım? Bu ne işaret? Yıldız. Yıldız da dair. Yok işte bir de şöyle şeyler var abi ya. Bak ben mesela atıyorum abi bak bu işten para kazanmıyorsun. Hani dümenden bir tane diyet yapıyorsun. Dümen ha, ben normalde genelde mesela diyete çok şey yapamıyorum. Benim diyetler oruç tutuyormuş gibi oluyor. Çünkü birazcık bir şey yediğim zaman her şeyi yiyesim geldiği için spor yaparken kendimi kilitliyorum. Ben böyle oruç tutuyormuş gibi yapıyorum. Eyvallah tamam yağ yakıyorum bilmem ne. Bunu kendime yapıyorum amına koyayım. Ya kalkıp da bunun üzerinden birilerine abi o şeyler yok mu size? Ya bugün şunu girdim moruk bunu yaptım.